Evet. Anne, ismi neydi buranın?
Phaselis Antik Kent.
Phaselis Antik Kent'teyiz. Ailemle birlikte gezmeye geldim. Denizi ayrı bir güzel şöyle. Sığ. Böyle göğüs şeyinize kadar, göğsünüze kadar geliyor. Çoğu çocuk için. Yani hala çalışmalar var diğer tarafta. Ve gayet güzel. Öyle hep eski yerler var. Gel şuraya bir çıkalım mı? Şöyle. Bak. Böyle bayağı güzel bir yer. Böyle hep eski yerler falan var. Denizi gayet güzel. Sığ denizi. Evet, bakın şurada çalışmalar var. Çalışma yapıyorlar şurada. Hem de şurada çalışma yapıyorlar. Kocaman vinç var. Onlar yapıyorlar çalışmayı. Gidiyoruz. Gayet güzel böyle eski sütunlar falan var. Şuralar hep dağlık. Ağaçlık yerler gayet güzel. Evet, gezmeye devam edelim. Şöyle. Şurada bir tane kubbe gibi bir şey var kapının. Kapı gibi. Şuradan merdivenden çıkıp oraya gidiyorsun. Denizden çıktık biz de daha yeni. Şurada üstte de yerleşim yerleri varmış eskiden. Hep. Yani gayet iyi bir yer gibi. Şimdi şu tarafa doğru çıkacağız. Bakacağız bu taraflarda neler var. Şurası sanki başka bir şey gibi. Hep turistler falan var burada işte. Gayet güzel bir yer duruyor. Devam. Gel şu üst yere çıkalım. Anne, baba, şu üst yere çıkalım mı? Ben çıkalım. Evet, şuradan şimdi merdivenle çıkacağız. İlerle, ilerle, ilerle. Bakın şurada duvarlar gene sabitlenmiş. Hiçbir şey alıyor oradan.